FerroSanoll Duodenal 100 mg genellikle demir eksikliği anemisini tedavi etmek için kullanılan bir ilaçtır. İçeriğinde aktif madde olarak demir glukonat bulunur. Bu demir formu ince bağırsaklardan emilimi kolaylaştıracak şekilde tasarlanmıştır. Özellikleri: etkin madde demir glukonat, form enterik kaplı kapsül, mideyi koruyarak bağırsakta çözünür. Doz 100 mg demir içerir. Faydaları: demir eksikliği tedavisi, vücuttaki demir seviyelerini artırarak kırmızı kan hücrelerinin üretimini destekler. Anemi belirtilerini hafifletir. Yorgunluk, baş dönmesi, nefes darlığı gibi demir eksikliği anemisinin belirtilerini azaltır. Enerji seviyesini artırır. Demir, oksijenin taşınmasında önemli bir rol oynar. Bu da enerji seviyelerini artırır. Kullanım önerileri: Yemeklerden önce alınması emilimi artırır. Ancak mide hassasiyeti durumunda yemekle alınabilir. Süt ve süt ürünleri gibi kalsiyum içeren gıdalarla birlikte alınmaması önerilir. Çünkü kalsiyum demir emilimini engelleyebilir. FerroSanoll kullanmadan önce doktora danışılması önemlidir. Özellikle böbrek hastalığı, demir yüklenmesi, hemokromatozis gibi durumlarda dikkatli kullanılmalıdır.